Evet dostlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün bir site incelemesi yapıyoruz. Dediğim gibi inceleme yapıyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sitemizin ismi reliving.com. Burada kayıt ol adresine geldiğiniz zaman e-mail adresinizi giriyorsunuz. Şifrenizi oluşturduktan sonra e-mail kodunu girmeniz yeterli oluyor dostlar. Sonrasında registered account demeniz yeterlidir. Ben zaten siteye kayıt olduğum için şimdi bir giriş yapayım. Sonrasında siteyi tanıtmaya devam edelim. Evet dostlar, siteye giriş yaptım. Burada gördüğünüz gibi duyurular ekranına bizi karşılamışlar. Burada VIP aktivitelerinden bahsetmişler. VIP 2'ye yükselttiğimiz zaman 3 USD'lik bir ödül alacağımızı, VIP 3'te 5 USD ve VIP 4'te 15 USD'lik ödüller alacağımızı söylemişler. En son olarak VIP 5'te 50 USD'lik ödüllerini de vermişler dostlar. Şu anda 40 USD'lik bir bakiyem bulunmakta. Bunun bir kısmını yatırdım, bir kısmını da site bana bonus olarak verdi. Hepimize vereceği gibi. Burada para yatırma işlemlerini Recharge kısmından yapıyoruz dostlar. Recharge kısmına girdiğimiz zaman burada önümüze bir sayfa açılıyor ve buradaki adresi kopyalamamız gerekiyor. Kopyalanan adresi Trust Wallet hesabımıza geldikten sonra Tether USD adresine girdikten sonra yapıştırma işlemini yapıyoruz ve miktarını girmemiz gerekiyor. Buraya gelip sonrasında beklememiz yeterli oluyor dostlar. Bilginiz olsun. Para yatırma işlemlerini Invitation kısmından da takım arkadaşları kazanmamızı sağlıyor. Komisyon kazanmamızı sağlıyor. Burada ilk level'da dostlar, A level'ında 100 USD'de binde 100 veriyor. Yani %10'luk bir komisyon veriyor. İkinci level'da yani B level'ında %30'luk, %3'lük bir komisyon veriyor. Ve üçüncü level'da C level'ında %2'lik bir komisyon veriyor dostlar. Burada gördüğünüz gibi referans kodu ve invitation linkiniz bulunmakta. Buradaki bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaştığınız zaman level'lar atlayacaksınız. Sosyal medya hesaplarınızdan TikTok, Twitter, Telegram, Facebook yerlerden paylaşım yaptıkça daha fazla kazanç sağlayabilirsiniz dostlar. Burada gain kısmı, kazançlar kısmı dostlar. Membership level'ları falan bulunmakta. Burada diğer kullanıcıların kazançlarını görebiliyorsunuz. Partnerleriniz Amazon ve Walmart gördüğünüz gibi. Şöyle team kısmına geldiğimiz zaman müşteri hizmetlerine bağlantı kurabiliyoruz aynı şekilde. My kısmına geldiğimiz zaman da burada işlemlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Burada kendi hesap işlemlerinizi yapıyorsunuz. Burada dostlar Start Making Money dememiz gerekiyor. Kazançlardan ya da buradan işlemimizi yapmamız gerekiyor. Start Grabbing Order dediğimiz zaman dostlar çarkımız çeviriyor ve 6 tane order hakkımız bulunmakta. 6 tane order'ımızı tamamladıktan sonra da işlemimiz bitmiş olacak. Burada bakalım. Evet, 0.30 USD geldi. Tekrardan çevirme işlemini yapıyoruz. Submit order diyorum.
Burada işlemimizi devam ettiriyor. Burada tekrardan işlemimiz devam etti. Evet dostlar, son işlemimizi de yapıyoruz şu anda. Son görevimizi de yaptıktan sonra artık işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşecek. Burada completed olduktan sonra evet, başarılı bir şekilde gerçekleşti. Burada bir tane daha yapmak istediğimizde izin vermeyecektir bize. Gördüğünüz gibi 1.80 USD kazanmış olduk şu anda. Peki para çekme işlemini nasıl yapacağız? Withdraw kısmına geldiğimiz zaman dostlar, burada adresimizi girmemiz gerekiyor. Adresimiz için buradan al dediğimiz zaman Tether USD adresimize girmemiz gerekiyor buraya. Wallet adresimizi yapıştırdık. Şifremizi giriyoruz sonrasında. Şifremi de girdim. Confirm Modification dedikten sonra operasyon başarılı tamamlandı diyor bize. Burada withdraw kısmına tekrardan giriyorum. Ne kadarlık bir çekim yapmak istediğimi soruyor. Burada 1.80 USD yazdık. Sonrasında şifremizi giriyoruz. Şifremi de girdim. Withdraw dediğimiz zaman dostlar, burada başarılı bir şekilde gerçekleştiğini söylüyor. Yaklaşık 1 dakika içinde yatacaktır siteden adres. Burada dostlar, transfer hesabıma geliyorum. Bakıyorum ve 1.80 USD şu anda gördüğünüz gibi hesabıma yatırıldı. Evet, site bu şekilde de kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben de inceleme yapıyorum sizin gibi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler dostlar.